Biri tepeden iniyor, kafasını alıyor, kafasını koparıyor, götürüyor cezaevine atıyor.
Rakip olarak gördüğü herkesi silmeye çalışıyor. Ama bu devran böyle dönmez. Bir gün son bulacak. Ekrem İmamoğlu şeyini çeker, bedelini öder. Selahattin Demirtaş bedelini öder.
Ekrem İmamoğlu'ndan önce Ankara'yı parsel parsel satan Melih Gökçe'ye bir bakılmalıydı. Hak, hukuk, adaletse ilk önce oradan başlamalıydı.
Kazandı işte, bu halk ona bir şeyler verdi. O da indirdi işte indirebildiği kadar. Belediye, mali, adliye herkes yolunda.
Yapmış mıdır, yapmamış mıdır? Herkes çok erken konuşuyor. Bayağı erken konuşuyor, bayağı çok şey konuşuyor. Yargılansın.
Ekrem İmamoğlu'nun hesabı bugün kapatıldı. Bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Twitter hesabı.
Ya valla ben bunların kesinlikle yani Ekrem İmamoğlu'nun korktuklarını düşünüyorum yani. Evet. Yani korktukla çekiniyorlar o yüzden. Yani.
Peki ne olacak böyle?
Ne olacak yani? Vallahi kimsenin eline bir şey gelmiyor. Yapacak bir şey yok. Hepimiz mesela kahroluyoruz ama. yani Aynen.
İmzalarımızı attık.
Kahroluyoruz ama yapacak bir şey yok yani.
Yani daha başka vatandaş olarak ne yapabiliriz? Fazla konuşunca.
artık Yani bizde çünkü elimizde bir şey yok yani. Biz bekliyoruz artık önümüze bir şey çıksın, bir sandık gelsin, bir şey gelsin. Biz gerekeni yapacağız o zaman yani.
Profillerimizi değiştireceğiz.
Aynen.
Biz de bir şekilde tepkimizi koyacağız.
Ama başkanı seviyoruz biz yani. Vay başkanın arkasındayız sonuna kadar yani.
Yolsuzluk soruşturmasıyla alakalı ne
Kesinlikle inanmıyoruz.
İnanmıyoruz.
Kesinlikle inanmıyoruz yani. Yani onun kesinlikle doğru olduğuna hani inanmıyoruz yani.
Sokak röportajlarına da karşılar bu ara biliyorsunuz.
Aynen. Evet. Aynen. Siz de dikkat edin kendinize yani.
evet, Ya biz ya siz yani. <laughs> Sokak röportajlarına da
Yani biz artık yaşını başını almış insanlarız biz artık. Bizden çoğu şey geçti. O yüzden sıkıntı yok yani. Bize ne yapabilirler ki yani? Ne yapacaklar yani bize?
Evet.
Sıkıntı yok yani. Korkumuz yok, şükürler olsun yani.
Ama Demokratik bir haksa seçme ve seçilme, biz Ekrem İmamoğlu'nu destekliyoruz. Eğer demokratik bir haksa bu, bizim tercihimiz Ekrem İmamoğlu.
Aynen, bizim hemşerimiz, kendisini de seviyoruz, sonuna kadar da arkasındayız yani.
Ve bütün bu olanların hiçbirine de inanmıyoruz.
Yani konuşan herkes içeri alındığı için gerçekten bu konuda çok tepkiliyiz. Yani biz artık halk olarak hiçbir şekilde özgürlüğümüzü ifade edemiyoruz, dile getiremiyoruz. Yani Türkiye'nin asıl amacı bu gerçekten değil. Bir an önce inşallah baştakiler gider.
Şu anda soruşturma devam ettiği için yapılmıştır diye düşünüyorum ama onun haricinde bir anlam veremedim.
Twitter hesabı erişime engellendi. Sonra TikTok hesabından siz değil biz kazanacağız dedi.
Devam etti.
Tabii devam etti.
Tamam, demek ki engel olmuyor kimse bir şey, olamıyor. TikTok'u niye kapamamışlar mesela, Twitter'ı kapamışlar da? Bilmiyorum. Yani olması gereken olacak ya. Acele etmemek lazım. Vallahi ben yargılamanın sonucunu bekliyorum ben. Yapmış mıdır, yapmamış mıdır? Herkes çok erken konuşuyor. Bayağı erken konuşuyor, bayağı çok şey konuşuyor. Yargılansın. Ha ben sorarsam mesela dışarıda yargılansın isterim. Ama böyle oluyor.
Yani tutuksuz yargılanmasını istersiniz.
Tabii bana sorsan öyleydi. Yani ben çok temiz olduğuna inanmıyorum ama şimdi bana sorsan da tutuksuz yargılansa daha mantıklı geliyor. Çünkü kaçmaz, etmez, bir yere gitmez. Ya hoş kaçarsa da <laughs> benim de işime gelir ama kaçmaz zaten adam yani. Ya ben çok Türkiye'nin enerjisinin buna verildiğini ben şey yapıyorum ya. Yani kaç ay gitti bununla beraber. Bütün enerji bunda, bütün paylaşımlar bununla ilgili. Bütün ekonominin durumu bununla ilgili. Bitsin istiyoruz ama bitmiyor.
Hala kaşıyorlar.
Ya her taraf her şeyi kaşıyor. Bitmiyor. Bizim derdimiz bitmeyecek.
İmamoğlu'nun Twitter'ına engel konuldu. Bununla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle ben İmamoğlu'na yapılan haksızlığa karşıyım.
Yani bu İmamoğlu'nu güçlendiriyor mu sizce?
Güçlendiriyor.
Bu kadar insanlar mağdur, belediyedeki insanlar mağdur, işçiler mağdur. Daha güzel bir diyalog kurabilirler yani, oturup da konuşabilirler. Ben öyle tercih ediyorum, bilmiyorum da. Ekrem İmamoğlu'nu da seviyorum yani. İyi bir insan diye düşünüyorum. İnşallah öyledir.
Peki hukukla alakalı bir şu anda bir soruşturma var.
Hukukla alakalı o kadar fazla bir...
Yani yolsuzluk davasıyla alakalı bir soruşturma var.
Bak ben pek böyle şeyleri anlamıyorum ama keşke daha güzel bir yol bulsalardı diye düşünüyorum. Yani böyle herkesi al koy, al kapat, al kapat mantıklı bir şey değil yani. Bak işçiler hepsi ayakta, belediyelerde iş para verilmiyormuş. Ben bilmiyorum, öyle gördüğüm kadarıyla. İnşallah ferahat çıkarız.
Kapanabilir, normal şeyler bunlar yani. Ne paylaştı?
CHP'nin Cumhurbaşkanı adayının
Şimdi ne paylaştı bilmiyorum onu. Bazen sakıncalı şeyler paylaşıyorlar. Mahkeme kararıyla yaptılarsa hukuka saygı duymak gerekir.
hesabı kapatıldı bugün.
İsabetli olmuş. İsabetli olmuş. Evet, bana göre böyle.
TikTok hesabından siz değil biz kazanacağız diye bir açıklama yaptı. Siz kaybedeceksiniz, biz kazanacağız diye bir açıklama yaptı. Ekrem İmamoğlu, evet.
TikTok. Ya bugüne kadar hep kazanmış mı yani? Sadece İstanbul nimeti kazandı. Nimet nimet.
Ya özgürlük olması lazım, başka bir şey yok yani.
Yani bir yolsuzluk soruşturması var hakkında ve cezaevinde.
Evet.
Ondan dolayı da bugün mahkeme kararıyla engel getirmişler.
Mahkemeye uyacağız, yapacak bir şey yok. Ama özgürlük olması lazım tabii ki.
Yani açıkçası ben özgür bir ülke, laik bir ülke olduğumuzu düşünüyorum. Bu konuda da herkesin fikrini açık bir şekilde beyan edebileceğini düşünüyorum ki ediliyor da herkes tarafından. Ama sevilmeyen, istenmeyen bir kişiye denk geldiği zaman ya da halkın sevgisini kazanmış bir kişiye denk geldiğinde de o kişinin fikirlerini özgür bir şekilde ifade edebiliyor olması gerekiyor. Herkes bunu yapabiliyorken engellenmesine ben de karşı çıkıyorum açıkçası.
Ne konuşacağız? Adam suçlu işte, Ekrem bu. Çaldı, çırptı, götürdü, indirdi. Ne olacak yani? Başka bir şey yok. Neyi kazanacak yani? Ne kazanacak olan ne? Kazandı işte, bu halk ona bir şeyler verdi. O da indirdi işte indirebildiği kadar. Belediye, maliye, adliye herkes yolunda. Ekrem'in de yaptıkları ortada işte. Başka ne olsun?
Ne yaptı ki?
Abi meyve veren ağaç taşlarlar ya. Yani çok kötü bir durumdayız. Hak, hukuk, adalet. Yani beynen minel yani. Ne konuşursan paket. Allah yardım etsin ya. Beyefendi bir adam. Bir o var, bir de Ankara Millet şeyi var. Belediye başkanı var. İkisi var benim nazarımda da. Allah yardımcısı olsun. Her toplum hak edildiği şekilde idare edilir abi. Biz düzelmeden başımıza güzel bir adam gelmez.
Ekrem İmamoğlu'nun bugün hesabına erişim engeli getirildi. Bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz gençler?
Adaletsizlik.
Saçmalık, saçmalık. Saçmalık bence.
Ya mesela diyelim ki bir şey mesela ya bir gönderme falan olmasın için evime polis gelmesin hiç istemem. <laughs>
Ama hayır, şimdi burada şöyle bir şey var. Yani biz hakaret etmediğimiz sürece evimize polis gelmez, bizim ifadelerimizi düzgünce ne söylediğimizde.
Ya o da bir başka. Mesela çoğunluk onu istiyorsa olmak zorunda. Yani çoğunluk onu
Bir yolsuzluk soruşturması var hakkında Ekrem İmamoğlu'nun.
Nasıl yani?
Yani bir yolsuzluk soruşturmasından dolayı
Şahsen yani yolsuzluk olduğunu düşünmüyorum. Gayet normal bence.
Ben de düşünmüyorum. Eğer öyle bir şey olsaydı zaten çoğunluk ona karşı gösterirdi.
Yani ortaya çıkmış olurdu, halk tepki verirdi yani öyle bir şey olsaydı.
bugün Ekrem İmamoğlu'nun Twitter hesabına erişim engeli geldi.
Yani şu anda bu ülkede şöyle bir şey var. Rakip olarak gördüğü herkesi bir kenara atmaya çalışıyor. Örnekleri çok fazla. Selahattin Demirtaş, Ekrem İmamoğlu. Kendine rakip olarak gördüğü, çekindiği bütün herkesi bu alemden, bu ortamdan çıkarıyor, bir kafese atıyor. Çünkü biliyor ki onlar onun başı üstünden gelecek, yaptıkları ortaya çıkacak, her şey ortaya çıkacak. Bunu bildiği için rakip olarak gördüğü herkesi silmeye çalışıyor. Ama bu devran böyle dönmez, bir gün son bulacak. Ekrem İmamoğlu şeyini çeker, bedelini öder. Selahattin Demirtaş bedelini öder. Ahmet Mehmet çıkar, bu devran böyle dönmez. Elbet bir gün yani bu devran duracak, bu mutluluk şey olacak yani kavuşacak herkes mutluluğa, öyle düşünüyorum.
TikTok hesabından da Ekrem İmamoğlu sabah bir açıklama yaptı. Biz yenilmeyeceğiz, siz yenileceksiniz dedi. Bu cümleler sence nereye gitti?
Bu cümleler benim az önce anlattıklarımı anlatıyor. Biz yenilmeyeceğiz. Ekrem'e yenilecek, Selahattin yenilecek, o yenilecek ama Ahmet Mehmet illaki biri bu devranı bozacak dediğime geliyor o da. Biz yenilmeyeceğiz, biz mutlu olacağız. Üzülenler olacak ama sonunda bu toplum mutlu olacak.
Ekrem İmamoğlu'nun Twitter hesabına erişim engeli getirildi. Bu konuyla alakalı ne düşünüyorsun abi?
Türkiye Cumhuriyeti'nde son 22 senede birçok şeyle karşılaştık. Davalar kendilerine göre devam ediyor ama artık korkmuyoruz bunlardan. Çünkü başımıza her şeyin gelebileceğini biliyoruz. Onun için yani seçilmiş bir kişiyi siz siyasi oyunlarla değil de hukuk yöntemiyle aşağı indiriyorsunuz. Kamunun takdirine bırakıyorum. Bu konuda bir şey demiyorum.
Ekrem İmamoğlu sabah TikTok hesabını kullandı. TikTok hesabından biz değil siz yenileceksiniz mesajını verdi. Bu konuyla alakalı ne düşünüyorsun abi?
Yani şu var, sonuçta sosyal medyadan cezaevinde olan bir kişi onun yerine yorumlar yapılıyor, işlemler yapılıyor ama yani şu an hukuk sürecinde bakıldığı takdirde ben sadece şunu söylerim. Son 2-3 yılda ülkemizde baktığınız zaman adalet diye bir şey yok. Ekrem İmamoğlu'ndan önce Ankara'yı parsel parsel satan Melih Gökçe'ye bir bakılmalıydı. Hak, hukuk, adaletse ilk önce oradan başlamalıydı. Yani ilk önce kendi pisimizi temizleyelim. Ondan sonra diğer pislikleri temizleriz. Bu değil ki Ekrem İmamoğlu her şeyi çok iyi yaptı. Hayır, tabii ki yapmadı ama siz şimdi Cumhurbaşkanımız da yıllar önce aynı şekilde cezaevine girmişti. Ondan sonra tek başına çıkmıştı.
Yani bu olaylar Ekrem İmamoğlu'nun önünü mü açıyor diyorsunuz aslında?
Kesinlikle. Kesinlikle. Çünkü yani şu var, Türkiye'de zaten 20 yılda bir, 10 yılda bir birçok şey otomatik olarak değişiyor. Bu da onlardan bir tanesi. Yeni bir süreç başlayacak, yeni bir işlem olacak. Ekrem İmamoğlu'nun önü açılacak. Yine altını çiziyorum. O da Karadenizli, biz de Karadenizliyiz. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nde olduğu gibi hepimiz aynı ülkenin vatandaşıyız. Hiç ayrımı yok baktığınız takdirde. Ama şu var, adalet sadece Gökhan Karaduman için değil, herkes için adalet. Bir yerde bir yanlış yapıyorsa Ekrem İmamoğlu da yargılanmalı, Cumhurbaşkanı da yargılanmalı. Atıyorum en alttaki adam da yargılanmalı. O şekilde bakıyorum ona.
CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun Twitter hesabı engel erişime kapatıldı. Bu konuyla alakalı ne düşünüyorsun abi?
Vallahi kardeşim ne düşüneceğim yani zaten cezaevinde Twitter kullanmanın bir mantığı yok. O zaman insan niye ceza veriyorsun ki? Ha benim hani madem cezalıysam külüm cezalı olmam lazım. Ya ama şimdi malum işte görüyorsun, bakın ben partisinde konuşmuyorum. Ya öyle şey de düşünmeyin ama şimdi ben bugün yani şu yaşananlar içerisinde var ya, ben ilk defa böyle şey yaşadım. 35 yaşındayım. Ha, tamam mesela CHP'de burada belediye başkanımız var. Komşumuz. Keşke herkes onun gibi olsa yani. Ya ne diyeyim ben şimdi, bana kalırsa iyi olmuş. Bak şahsıma ait konuşuyorum ama yine herkesin şeyi farklı kardeşim.
CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun Twitter hesabına erişim engeli getirildi. Bu konuyla alakalı düşünceleriniz nedir?
Bu yönetim, bu iktidar neresi nefes almamıza bile yasak getirecek. Twitter normal, onlara göre normal. Niye yasak getirmedi ki? Yolda konuşamıyorsun. Yasak. Ama onlara serbest her şey. Onlara serbest. Bize niye yasak? Vatandaşa niye yasak?
Ekrem İmamoğlu'nun hesabının kapatılmasıyla alakalı ne düşünüyorsun?
Abi illa bir nedeni vardır yani. Tam olarak ben de bilmiyorum ama illa bir nedeni vardır. Boş yere kapatmazlar.
Bu ülkede siz demokrasi olduğuna inanıyor musunuz? Ben inanmıyorum. Tamam, bu ülkede sorgulama yok, demokrasi yok, şu yok, bu yok. Biri tepeden iniyor, kafasını alıyor, kafasını koparıyor, götürüyor cezaevine atıyor. Ben ondan yana değilim, ben özgürlüklerden yanayım.
Biz burada istediğimiz kadar konuşalım. Yani belli bir kısıtlamalar olduğu zaman her türlü bölünmeler yaşanıyor. Ya özgürlüğümüz elimizden alınıyor. Her türlü yapmak istediğimiz şeyleri yapamıyoruz. Yani rahat nefes alamıyorsun diyeyim ben sana. Haksız yere yattığını düşünüyorum. Çünkü yani adam 3 kere yenmiş seçimde. Burada yaptıktan dolayı yani 3 kere yenmiş bir adamı yani en iyi rakibini içeri attı.
Ama eninde sonunda Ekrem Bey çıkacak. Ben CHP'liyim.
Çıkacak. Bu hayat şartları görüyorsunuz. Hani her geçen gün aşağı iniyoruz.
Peki yolsuzluk iddialarıyla alakalı ne düşünüyorsunuz Ekrem İmamoğlu'nun İBB soruşturmasında?
Bunlar hep yalan dolan. Hani başka gündem yoktu, hep bu gündemi yukarıdaki zat iki dudak arasında her şey oluyor.
Hukuk süreci işliyor ama burada bir de.
Kardeşim hukuk mukuk kalmadı artık. Ne adalet kaldı ne hukuk kaldı, hiçbir şey kalmadı. Herkes kafasına göre takılıyor. Her gün binlerce insan ölüyor. Kiralı anasını könlü çıkmış.
Buradan Ekrem İmamoğlu'na selam olsun. Çok değerli bir abimizdir. Ve vatandaşa çok şeysi de vardır. Halk olarak ben şunu demek istiyorum. Yani bu bir şeydir yani. Bir oyun yani. Herkesin kendine göre bir görüşü vardır. Yani insaniyet olarak şansımı söylüyorum. Gözünle bir şey görmediği zaman kimseye iftira atmasın abi. Doğru mu abi?
Peki hukuk süreci var, şu anda işleyen bir hukuk süreci var.
Hukuk süreci de şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela ben ona şey demiyorum yani. Şey olarak diyeyim yani.
Bugün TikTok hesabından biz yenilmeyeceğiz, siz yenileceksiniz diye bir paylaşımda bulundu Ekrem İmamoğlu.
Yani bir şey yani oyun yani. Seni beni birbirine bırakıyorlar.
Ekrem İmamoğlu'nun bugün hesabı bloklandı. Twitter hesabı erişim engeli getirildi. Bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Hukuk, adalet nerede? Hak, hukuk, adalet nerede? Niye? Ben de soruyorum. Niye?
Bu gibi sorulara artık cevap vermekten dahi cevap onu da geçtim. Konuşulmaması gereken konular bunlar. Yani yakışmayan şeyler, ülkemize yakışmayan hareketler olduğunu düşünüyorum. Ya en azından şimdi bu eğer mahkeme kararıyla yapılan bir şeyse eyvallah. Şimdi o zaman şimdi biz yargımızı da şey tutmamız lazım. Yani artık güvenmemiz lazım her şeye. Sonuç olarak son merci orası. Şimdi <clears throat> her şeyi bazı şeylerle ilgilendiriliyorlar, işte ilişkilendiriliyorlar ama tabii bunlar hepsi spekülasyon da yaratıyor. Ama gel gelelim <clears throat> herkes kendince özgürce ifade edemiyor artık ülkedeki. Çünkü herkes arkasından konuşuyor, herkesin arkasından konuşuyor. Bunu biz kendimize de yapıyoruz, kendi içimizde de var. Maalesef böyle bir ülke halini böyle burayda gidersek artık sonumuz <laughs> hayırlı olsun diyoruz.
Şu anda bu hukuki süreci görüyorsun. Bundan dolayı da cezaevine alındı Ekrem İmamoğlu. Bu konuyla alakalı düşüncelerin ne?
Bir şey demek istemiyorum abi. Demek ki devlet büyüklerinin bildiği bir şey varmış ki gereken uygulanmış.